Salı günü Mali ve Orta Afrika'daki Türk askerinin görev süresinin bir yıl daha uzatılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi Genel Kurul'da görüşülecek. Daha sonra kooperatifçilikle ilgili teklifin görüşmelerine geçilecek. AK Parti'nin kanun teklifi kooperatiflerde denetimin ve şeffaflığın artırılması için yeni düzenlemeler içeriyor. Buna göre kooperatif bilgi sistemi kurulacak.
Salgının en sert döneminde okullarından mahrum kalan dönemde dünyanın önemli kısmı aşıdan mahrumken yapanlar da
Üyeler tüm bilgileri ve gelişmeleri bu sistemden takip edebilecek. Ayrıca kadın kooperatiflerini desteklemek için yeni teşvikler hayata geçirilecek. Plan Bütçe ve Komisyonu'nda ise 2022 bütçesinin uzun soluklu görüşmeleri başlayacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, çarşamba günü 2022 bütçe teklifinin sunumunu gerçekleştirecek.
Açığımızdaki iyileşmeye kadar pek çok gösterge Covid-19 salgınına
2022 yılı Merkezi Yönetim bütçesinde bütçe giderleri 1 trilyon 750 milyar 957 milyon lira, bütçe gelirleri 1 trilyon 472 milyar 583 milyon lira olarak hesaplandı. Bütçe açığı 278 milyar 374 milyon lira olarak öngörüldü. İhracatçıları ilgilendiren kanun teklifinin de önümüzdeki hafta komisyonda görüşülmesi bekleniyor. Teklif, ihracatçıların finansman sorununun çözümü için kurulan İhracatı Geliştirme Anonim Şirketi'nin yapısını ve işleyişini düzenliyor.